<Görülüyor> Hoş gelmişsin. Aa, da köyüne şeref vermişsin. Öpen. Öp bakayım namaz kızım. Ne yeter ulan bitti. Ulan Hırpıt Ali gelmiş midir? Sen evreden de gelmez mi ağam? La Hırpıt! Emret müselim ağam! Sana verdiğin para bitti mi? Hepsini yiyeceğe verdik ağam! Hiç ya bak ağanın parasıdır ağam! Ekmek çapsın çalmadım ağam, çaldıysan puştum. Hem beyik, yok! Beğik, ağaz, yok! E, yenil mi? Acelen ya, kırıl! Karnımız acıkmıştır, kaç aydır bu günü bekledik. Ya sen ne cahilsen böyle. hemen yenilirse aga tiyatro yaptığımızı anlar... ...Sonra yemekleri nakliyesin. Kafanızı alalım hadi! <laughs> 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 Ağam izniniz ziyafet başlasın mı? De hadi siz buyurun sofraya! Selamünaleyküm ağalar! Buyur ağa! Tanım misafirine yer var mıdır ağalar? uzun yoldan geleyik. Bütün gün lokma geçmemiştir gariplerin boğazlarında. Müsaadenizle. Hakan. Damat kimdir? Ne damadı? Düğün yemeği değil mi? Yok, güreş yemeği. Burada güreş tutuluyor mu? Bek tutulmaz ama ağamız çok meraklıdır. Ya. Seyretme ya. Aha, gülüşme Yok ya. <laughs> sen benden eğlene misin ha? Üşüştüm ki askerde örgenmiş, güneş hastasıdır. Önüne geleni devri, hepsini geberti. Bu ayının sırtını yere getir ya, mi? Ee, ağa milletinin gücüne akıl sır mi? Onlar doğuştan ağadır, güçlüdür, yederler. Ee, sen nereden gelip böyle <laughs> <yere> gidiyorsun? <gidsen? gülüyor> Uzak köylerden... Marabalık işimiz... ...Bir lokma ekmek arıyık. O halde kendine başka kapı mı? bu... ...Bu köy açlıktan gebelik... ...Ağanın güreşleri de olmasa yandık. Hoş gelmişsen ağam... misafirim vardır. Allah'ım, bizi yağmur istiyoruz... ...Sen kimleri yollayırsan! Çizmelerimi parlatmayı unutmayın ha! Başüstüne ağam! Vay gözüm! Aman efendim! <laughs> Hoş gelmişsin, şeref vermişsin! Sizi görmek ne devlet! Otur, otur! Ya biz buradayız be bu zarar. Ama sen artık şehirlisin! Buralara ayağın pek düşmez oldu! Eski topraklarını unuttun ha? Aman estağfurullah, gönlümüz hep sizdedir! Dur, önce bir soluklanak yahu! <laughs> Bizi yormuşlardır bugün! Ya hiç vazgeçmiyor şu tuhaflıklarından! Yine güreşi misin? Marak işte! <laughs> Herkesin bir merağı vardır ya, bizimki de güreş! Güleş müleş iyi de, işler nasıldır ağam? Ya bırak şimdi işim işi! 40 yılda bir mümüşem işin yağmura kalmıştır! Yani Allah'a kalmıştır! Rahmet yok, ekin yok, banka kredi vermiyor! Anlayacağın sana karşı başımız eğiktir! Borcumuzu ödemek için biraz mühlet isteriz! Estağfurullah! Bekleriz ağam! Canın sağ olsun! Bekleriz de... Ya ağa be! Ne diye bu rezilliği çeken be? ...Satsav, gel benim gibi şehre! Yağmur yakmaz dert, ekin çürür der, ...Hayvan hasselenir der. ...Boş ver be! ...Bir sürü de başına merhaba belası! Doğrusun, yukarıda Allah! Ama işte, biz bu topraklarda doğduk. <laughs> Allah kahretsin! Adımız ağaya çıkmış bir kere. Bırakıp gidersen dost düşman ne der? Maraba ne der? Bunca insan elimize bakır. Biz biraz da şan olsun diye yaşarız be ağa. Üstelik ben senin gibi ticaretten de anlamam. Ben zincirlik hiç yapamam. Eh, sen daha iyi bilin. O zaman dua et de yağmur yağsın. Yoksa bir işler kötüdür. Nere? Oo, sen bizi ne zannedin? İşler daha gibi bizi bekleyin. Vallahi bırakmam. Öyle bir murayla salmam seni. Başım gözüm üstüne ağam ama yeminle çok iş var. Üstelik şehirde iş beklemez. Yo iş de neymiş? Rakıları açarız, sana bir de çikolata yaparım. Bak ha, şehir işi başkadır. İpin ucunu bırakamazsın, Üşü bırakırsan yani. yanmışsın. Ya ne barışır bunlar? Lanır ulan! Kaçma! Kaçma sana sen buraya kaçma! Vallahi gömerteceğim seni! Gömerteceğim seni namussuz karı! Ya babu! Babu beni! Ya ne Gömerteceğim bu karıyı, gömertem de kurtulam! Öteki karı! Öteki karı! Öteki sus! Ben baba ayıptır! Bak ya, misafirimiz vardır! <gülüyor> <gülüyor> Öpe bakalım! Kimdir bu kavatlı o? Tanımıyor musun sen? Elinde doğmuştur, Abuzera. Abuzera ağa! ağa da kim la? Aa, baba o! Arkadaşı Kırlı Muzo ağanın oğlu! Rahmetli oldu! Kırlı Muzo da hangi bir pezemektir la? Siktir et Muzo'yu, ben gari isteyeyim! Baba, şahiptir! <laughs> Bizimle eğleni görür <laughs> müsün? <laughs> gel baba, gel! <laughs> Çaklı ol eleni! Bırak lo, bırak! Elimi bırak, ben gari istiyem! Muzo filan istemem, ben gari Allah'ını seversen gülme ağam! Görmemişsin başımıza gelenleri, babam iyice bunamıştır! Ya bir doktora götürün! Ohoho, neler yapmadık ki! Sultan Şahmut'un türbesine sen de yüz, ben diyem iki yüz mum diktik! Pir Habbab'ı okuttuk belki on defa ama nafile! Aklını karılarla bozmuş! Ben diyorum doktora götürün! Pir Habbab'ın yapamadığını doktor nasıl yapar? <laughs> ama aklı şeyin iyi işli. Zaten baba acayip zemperedir. Yok kaç karalmıştı? Dört, üçünü toprağa gömdü ama benim ana hala acayip direnir. <laughs> baba da düz duvara tırmanır. <laughs> <laughs> e hadi böyle bize <laughs> hadi selametle. Bak bunu sevmem ha Buzer! Yengeme hürmet ederim. Hı. Çocukların gözlerinden öperim. Borcum borçtur, bilesin öder. Lafım olup kurban, tazelenmezsen. Hadi eyvallah. <laughs> Bu sefer de faizden geçinin ha, uyanık avuzlar!